Doğal sabunlar, kimyasal içeriklerinden arındırılmış yapıları ve cilde dost özellikleriyle son yıllarda bireylerin kişisel bakım rutinlerinde öne çıkan bir seçenek haline gelmiştir. Ancak çoğu zaman insanlar bu sabunların genital bölge için tamamıyla güvenli olup olmadığı konusunda tereddüt ederler. Çünkü genital bölge, insan bedenindeki en hassas ve bakteri dengesinin sürekli korunmasının önemli olduğu bir bölgedir. Peki, doğal içerikli sabunlar bu hassas dengeyi bozabilir mi? Her şeyden önce bilinmesi gereken, genital bölgenin kendine özgü bir pH dengesi ve mikroflorası olduğudur. Bu asidik ortam, yararlı bakterilerin sağlıklı bir şekilde çoğalmasına ve zararlı mikroorganizmaların engellenmesine yardımcı olur. Erkek genital bölgesinde ise cilt daha az asidik olmakla birlikte tıpkı vajinal bölgedeki gibi koruyucu bir bariyer işlevi görür. Dışarıdan kullanılan herhangi bir ürün bu dengeyi kolayca bozabilir. Doğal sabunların önemli bir avantajı, genellikle sentetik sabunlara göre daha az tahriş edici olmasıdır. Ancak doğal ibaresi taşıyan her ürünün genital bölgeye uygun olduğunu söylemek doğru değildir. Çünkü bazı doğal içerikler bölgeyi kurutabilir veya cilt bariyerini zayıflatabilir. Örneğin bazı bitki özleri, çay ağacı yağı gibi antibakteriyel özellikleriyle bilinse de yoğun bir şekilde kullanıldığında yaranın iyileşme sürecini yavaşlatabilir veya tahrişe neden olabilir. Doğal sabun seçiminde dikkat edilmesi gereken bir takım temel özellikler vardır. İlk olarak, genital bölge için tercih edilen sabunun kokusuz, renksiz ve katkı maddesi içermeyen türde olması önemlidir. Örneğin, zeytinyağı sabunu, yumuşatıcı ve nemlendirici özellikleriyle bilinir. Genital bölgenin hassasiyetini korurken temizlik sağlar. Aloe vera içerikli sabunlar, sakinleştirici etkileriyle olası tahrişi yatıştırır. Hindistan cevizi yağından elde edilen sabunlar, cildi nemlendirirken mikrofloraya zarar vermez. Kimyasal katkılardan arındırılmış ve doğal olarak pH dengesi ayarlanmış sabunlar, genital bölgede dikkatle kullanılabilir. Ancak yine de doğal etiketine aldanmadan içerik listesini kontrol etmek kritik önem taşır. Örneğin, sabunun içerisinde yoğun alkol veya cilt kurutucu maddeler bulunuyorsa, bu tür ürünlerden kaçınılmalıdır. Doğal sabunlar bazı avantajlar sağlasa da yanlış veya bilinçsiz kullanım genital bölgede istenmeyen sonuçlara yol açabilir. İşte dikkat etmeniz gereken bazı pratik ipuçları. Sadece dış bölgede kullanın, genital bölge temizliği sırasında sabunun yalnızca dış yüzeyde kullanılmasına özen gösterin. İç kısma uygulama, faydalı bakterileri öldürebilir ve enfeksiyon riskini artırabilir. Bol su ile durulayın. Sabun kalıntıları cildi tahriş edebilir. Bu nedenle genital bölge temizliğinden sonra suyla iyice duruladığınızdan emin olun. Günlük kullanım konusunda dikkatli olun. Sürekli sabun kullanımı yerine bölgeyi yalnızca suyla yıkayarak temizlemek de etkili bir çözümdür. Sabun kullanımı haftada birkaç kezle sınırlandırılabilir. Test ederek başlayın. Yeni bir doğal sabunu kullanmadan önce cildinizde küçük bir bölgede test etmek, alerjik bir reaksiyona neden olup olmayacağını anlamanıza yardımcı olur. Doktorunuza danışın. Hassasiyet veya tekrarlayan enfeksiyon problemleriniz varsa, yeni bir ürün denemeden önce mutlaka bir dermatolog ya da kadın doğum uzmanına danışın. Doğal sabunlar, katkı maddesi içermemesi ve daha nazik yapılarıyla genital bölge temizliği konusunda iyi bir alternatif olabilir. Ancak her doğal sabun herkes için uygun değildir. Bölgenin hassasiyetini ve bireysel farklılıkları dikkate alarak doğru ürünü seçmek gerekir. Ayrıca doğal sabun kullanımı dışında dengeli beslenmek, pamuklu iç çamaşırlar tercih etmek ve duş sonrası bölgeyi kuru tutmak gibi temel hijyen kuralları da genital sağlık için kritik öneme sahiptir. Unutulmaması gereken bir diğer nokta ise genital bölge sağlığının yalnızca temizlik ürünlerine bağlı olmadığıdır. Eğer mantar veya enfeksiyon gibi sağlık problemleri yaşıyorsanız, temizlik ürünlerinden ziyade altta yatan sebebi keşfetmek ve tedavi etmek için bir uzman doktora başvurmanız gerekir. Doğal sabunlar, doğru kullanıldığında yardımcı bir araç olabilir. Ancak sağlıklı bir genital flora ve pH dengesinin en önemli savunucusu vücudunuzun doğal mekanizmalarıdır.